Anahtarlarımı evde unuttum.
I forgot my keys at home. I forgot my keys at home. I forgot my keys at home.
Anahtarlarımı evde unuttum.
I forgot my keys at home.
Hadi bir mola verelim.
Let's take a break. Let's take a break. Let's take a break.
Hadi bir mola verelim.
Let's take a break.
Seni sonra ararım.
I'll call you later. I'll call you later. I'll call you later.
Seni sonra ararım.
I'll call you later.
Bunun için endişelenme.
Don't worry about it. Don't worry about it. Don't worry about it.
Bunun için endişelenme.
Don't worry about it.
Hafta sonu için bir planın var mı?
Do you have any plans for the weekend? Do you have any plans for the weekend? Do you have any plans for the weekend?
Hafta sonu için bir planın var mı?
Do you have any plans for the weekend?
Yorulmaya başladım.
I'm getting tired. I'm getting tired. I'm getting tired.
Yorulmaya başladım.
I'm getting tired.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Can I ask you something? Can I ask you something? Can I ask you something?
Sana bir şey sorabilir miyim?
Can I ask you something?
Tam da ben öyle düşünmüştüm.
That's exactly what I thought. That's exactly what I thought. That's exactly what I thought.
Tam da ben öyle düşünmüştüm.
That's exactly what I thought.
Onu tekrar söyleyebilir misin?
Can you say that again? Can you say that again? Can you say that again?
Onu tekrar söyleyebilir misin?
Can you say that again?
Bir bakayım. Bir kontrol edeyim.
Let me check. Let me check. Let me check.
Bir bakayım. Bir kontrol edeyim.
Let me check.
Şimdi sıra sizde.
Anahtarlarımı evde unuttum.
I forgot my keys at home.
Hadi bir mola verelim.
Let's take a break.
Seni sonra ararım.
I'll call you later.
Bunun için endişelenme.
Don't worry about it.
Hafta sonu için bir planın var mı?
Do you have any plans for the weekend?
Yorulmaya başladım.
I'm getting tired.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Can I ask you something?
Tam da ben öyle düşünmüştüm.
That's exactly what I thought.
Onu tekrar söyleyebilir misin?
Can you say that again?
Bir bakayım. Bir kontrol edeyim.
Let me check.